Ve kaçak sorunu ise Türkiye için bir varlık sorunu olmaya devam ediyor ve vatandaşlık verme işlemleri devam ediyor. Türkiye'ye Suriye'den, İran'dan, dünyanın değişik yerlerinden e, gelerek Avrupa'ya geçmek isteyen ama geçemeyip Türkiye'de kalmaya devam edenlerin sayısı artıyor her geçen gün ne yazık ki. Ve İran kendisine bir batı saldırısı, Amerikan-İsrail saldırısı yapılması ve bu saldırının da Avrupa tarafından desteklenmesi durumunda içeride bulunan dört milyona yakın Afgan'ı batı sınırına, yani Türkiye sınırına iteceğini açıklamış durumda. Hal böyleyken hiçbir şey yokmuş. Suriyeliler vatanlarına dönmüşler, Afganlar Afganistan'a dönmüşler. Türkiye'nin bir sığınmacı ve kaçak sorunu yokmuş gibi davranmak mümkün değil. Bakın değerli arkadaşlar, bankalar kira kredisi vermeye başlıyorlar. Erdoğan açıkladı, TOKİ ev yapıp kiraya verecek. Eğer ülkenize on üç milyon fazladan insan doldurursanız ev kiraları katlanılmaz ölçüde yükselir. Devlet de kiralık ev inşa eder. Eskiden devlet ve özel sektör ev satın almanız için kira veriyordu. Şimdi kiralık ev için kredi veriyorlar. Gelmiş olduğumuz durum budur. Eskiden TOKİ satın almanız için ev yapıyordu. Şimdi kimsenin satın alacak gücü kalmadı. TOKİ kiralamak için ev yapacak. Bu doğrudan yanlış sığınmacı kaçak politikasının bir sonucudur. Yılda on bir milyar dolar para harcıyoruz arkadaşlar. on bir milyar dolar. altı milyar dolar da insani yardım dünyanın değişik ülkelerine on yedi milyar dolar. Türk halkı bunu hak etmiyor. Onun için bu sorunun bir tek çözümü vardır. Bakın Trump ne dedi? Bütün dünya liderlerine Birleşmiş Milletler'de yaptığınız konuşmada ben dedi sınırları kapadım, hiç içeriye almıyorum. Siz alıyorsunuz, cehennemi yaşayacaksınız. Biz Türk halkının cehennemi yaşamasını istemiyoruz.
Nerelisin?
Suriyeliyim.
Suriyelisin.
Evet.
Güzel. Peki burada mı doğdun sen?
Burada doğmadım, burada büyüdüm bildiğin.
Burada ne kadar ne kadar buradasın?
on iki yıl oldu. on iki yıl.
Yaş kaç?
on dokuz dedim. yedi yaşındayken buraya geldim.
yedi yaşındayken buraya geldin.
Evet.
Peki şu an orada durumlar nasıl? Haber alıyor musun?
Orada haberler abi, savaş bitmedi çünkü iç savaş hala devam ediyor.
Savaş bitti mi? İç savaş devam ediyor.
Evet.
Sen bayramlarda gidiyor musun?
Hiç gitmedim.
Hiç gitmedin. Ailendekiler gidiyor mu?
Babam gitti bir sefer, bir sefer sadece.
Bir sefer baban gitti.
Evet. Durumlar orası çok kötü abi. Yaşam tarzı olsun.
Bayramda gitti, geri geldi.
Evet. Ziyaret olarak gitti.
Peki bayramda bomba atmıyorlar mı?
Şöyle diyelim abi, bayram var. Attığı, attıklarını söylediklerini yani hatırlıyorum.
Ya bayramda gidiliyor da savaş yok deniyor mesela.
Var abi, sürüyor sürüyor. Var, hala hiç durmadı.
Hala sürüyor.
Sen de görüyorsundur haberlerde, İsrail olsun, P K K falandır.
Onlar yani hala saldırıyor abi. Durmuyorlar.
Peki senin vatandaşlığın var mı şu an?
Yok abi.
Yok.
Yok.
Hala mülteci sınıfındasın.
Evet, hala koruma belgesinin altındayım yani.
Oy kullanamıyorsun.
Kullanamıyorum, yok.
Ee, herhangi bir şey yapamıyorsun. İşe girerken problem var mı?
Çalışıyorum abi. Dokumacıyım.
Şu an çalışıyorsun.
Evet. Orada dokumacı.
Ne iş yapıyorsun? Dokumacı. Ha, lokmacı anladım ben de.
Evet, tekstil. Hayır, dokumacı.
Dokumacısın.
Evet.
E, güzel kardeşim.
Benim zaten asıl mesleğim baklavacı abi. Türk baklavası.
Baklava ustası. Baklava ustası.
Evet, yani on üç yaşındayken başladım.
Güzel.
on yedi yaşıma kadar çalıştım.
Dört sene o iş yaptın.
Evet, sonra bıraktım.
Öğrendin. Bıraktın.
Yani öğrendim, sonra bıraktım.
Peki yarın bir gün orada savaş bitse gitmek ister misin?
Gitse. Abi şimdi bile gitmek isterim. Çünkü şimdi eski rejim devrildi. Yani senin bildiğin kadarıyla belki bilmiyorsundur. Devrildi. Yeni rejim geldi ama gene hayat yok. Yaşam yok, sıfır. Onun için
Peki buraya gelenler diyor ki işte e, devlet bize kimlik verdi. Ha?
buradaki Türkiye'den mi bahsediyorlar?
Türkiye, yani Suriyeliler diyor ki devlet bize devlet bize kimlik veriyor.
Koruma, koruma belgesi verdi abi.
Oy kullanabiliyoruz, işe girebiliyoruz, maaş bağladılar bize.
Kor-
Böyle bir şey var mı?
Ne zamanda o şeyler? iki bin on altı on beş. Kimlik değil, koruma belgesi.
on beş on altı.
Evet.
Maaş alıyor musun? Ya da sen ya da ailen.
Maaş nasıl veriyordu? Okulda, okula gidenler iki ayda bir üç yüz on T L falan veriyorlar.
Yok, ailen mesela maaş alıyor mu?
Yok abi.
Devletten maaş almıyor.
Yok yok. Öyle bir şey yok.
Alıyor.
Her aile başı mesela sekiz kişilik bir aileye yardım veriyorlar. sekiz bin yüz küsür böyle bir şey.
Aylık mı?
Evet. Aylık veriyorlar. Mesela benim abim yedi tane çocuğu var abimin. Veriyorlar abi.
Hmm.
sekiz bin ya da daha.
Abinin yedi tane çocuğun var.
Evet. Sen de bili- Arapları biliyorsun abi. Adam iki, iki kez evli yani.
Şehirlere bombalar yağardı her gece.
<laughs>
Biz durmadan sevişirdik.
Öyle bir şey var abi yani.
<laughs> Bu yedi tane nedir lan? Buraya geldikten sonra mı oldu?
İki tane karısı var ama ya. Adam iki kez evli.
Burada mı iki kere evlendi?
Evet.
Buraya geldikten sonra evlendi.
Evet.
İki evlendi bir de.
Evet. Yani bir boşadı sonra öyle oldu.
Ha biri boşadı öyle evlendi. Ha öyle söyle.
Heh, öyle diyelim, öyle diyelim.
Lan ben de dedim hala dedim yani kuma mı getirdi öbüründe?
Yok abi. Ha, koma getirdi bu arada. İki tane aynı evde yaşadı yani.
Ha getirdi de.
Evet ama sonra işte sıkıntılar oldu, boşama falan.
Sonra sıkıntılar oldu, ayrıldı.
Evet. Evet. Zaten Araplarda nasıl yani?
Peki iki senede nikah kıymıyordu zaten değil mi? İki senede resmi nikah yoktu.
Yok abi, imam nikahı ya.
İmam nikahıyla.
İmam nikahı evet.
Yani resmi nikah yok çünkü öyle bir şey olamaz yani.
Yok abi, öyle bir şey olamaz.
Peki şimdi yedi tane çocuğu var. Her birine aynı şeyi verebiliyor mu? Hepsine bakabiliyor mu?
Bakabiliyor abi, evet.
Ne iş yapıyor senin abi?
O da dokumacı. Ama dokumacı, ma dokumacı maaşı şöyle diyeyim sana, normal hiç me- mesaisiz yani, fazladan çalışmasa otuz üç.
Abi ne maaş alıyor da yedi tane çocuğa bakıyor ya? Evet.
Mes mesaiyle beraber, pazar günleriyle beraber hiç yani aralıklı falan hiç böyle dinlenme falan yok.
otuz üç bin lira.
kırkı bulur, kırk beşi bulur ustaysa.
kırk kırk beş bin lira.
Evet.
Ev var mı?
Yok, ev yok. Kira.
Ev kira veriyorsun. Ne kadar?
on iki on beş öyle bir şey.
on iki on beş arası.
O abim on beştir. on beş veriyordur.
on beş lira.
Adam zor çalışıyor yani, zor yapıyor.
Peki sence abin gider mi?
Abim mi?
Yarın savaş bitti. Dediler ki istediğiniz gibi dönebilirsiniz.
Abim şöyle yapar, ailesini çocuklarını gönderir, bu burada kalır, çalışır, oraya para gönderir. Çünkü orada iş yok abi daha. Fabrika olsun, dükkan açma olsun, hiç yok. Yok yok abi, zaten daha evler bile yık- yani yıkılmış. Hiç yok.
Peki.
من أوروبا إلى اسطنبول، الجبش أبو صالح. مقطع بالقطاعة.